Grup önerisinin aleyhinde ilk söz Şırnak Milletvekili Sayın Mehmet Emin Dindar'a aittir. Buyurun Sayın Dindar. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 28 Aralık 2011 Uludere'de talihsiz bir olay yaşandı. Ve gerçekten insanım diyen herkesin yüreğini sızlattı. Hele benim gibi 90'lı yıllarda ve neredeyse 2000'in 12'sine 2009'daki çok değerli, canımdan daha değerli bu tür olaylarda canını kaybeden birisinin abesi olarak konuşmak. Evet, hepimizi üzmüştür. 34 tane yurttaşımız hayatını kaybetmiş. İnsanlarımız hayatını kaybetmiş. Ama resmin parçalarını iyicesine yan yana koyup iyicesine okumamız gerekir. Bizi, Şırnak halkını ve bütün insanları üzen bu olayda 90'lı yıllarda olup biten faili meçhul olaylar gibi olmayacağını şu kürsüden Uludere halkına, Şırnak halkına ve bütün insanlara söz veriyorum. 90'lı yıllarda Cizre ile Silopi arasında asit kuyularının olduğunu söyleyen ilk insanım ben. Ama maalesef bazıları yazmaktan bile imtina ediyorlardı o dönemlerde. Şimdi bile Uludere'de olan olayların ardından bakıyoruz ki Güçlükonak'ta yine o insanlarımızın, o güzel yurttaşlarımızın cesetleri ve elbise parçaları çıkıyor. Görümlü'de hakeza. Ankara'nın derin dehlizlerinde kaybettirtmemeliyiz. Doğrudur. Buna hemfikrim. Kim söylüyorsa onlarla beraberim ve bu işin aydınlatmasından yanayım.
O günlerde suç işleyenler nasıl bugün az da olsa hukuk önüne çıkartılıp hesap verilmeye çalışılıyorsa, bugün de suç işleyen varsa hataları ve kusurları nispetinde yargı önünde hesap vermelidirler. Makamları ne olursa olsun, mevkileri ne olursa olsun hesap vermelidirler arkadaşlar. Bu işin tahkikçisi olacağız. Hem insani vazifemizdir, hem vicdani vazifemizdir, hem de bir Şırnak vekili olarak ben bu işin tahkikçisi olacağım. Şırnak vilayetinin açmış olduğu idari soruşturma neticesinde Tuğgeneral bir komutan görevden alınmıştır. İkincisi, Uludere Başsavcılığı'nın yapmış olduğu soruşturma devam etmektedir. Üçüncüsü, Diyarbakır Özel Yetkili Başsavcının soruşturması devam etmektedir. Dördüncüsü, Genelkurmay Başkanlığı'nın açmış olduğu soruşturma devam etmektedir. Beşincisi, İçişleri Bakanlığı'nın göndermiş olduğu gerek sivil gerek askeri müfettişler incelemelerini henüz yeni bitirmişlerdir. Altıncısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti'den 5 milletvekili, CHP'den 2 milletvekili, MHP'den 1 milletvekili, BDP'den 1 milletvekili heyeti kurulmuş ve 1 Şubat'ta oraya gidip incelemelerini yapacaklardır. Şırnak vekili olarak duyarlılık gösteren herkese, acımızı paylaşan her insana saygılarımı sunuyorum. Maddi manevi desteklerini esirgemeyen Sayın Başbakanıma ve bu konularda duyarlı olan herkese saygılarımı sunuyorum. Uludere olayında hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır dilerim, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.